Hanımlar beyler, hepinize merhabalar. Geldik bugün yedinci güne. Videolara desteğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle. Yaptığınız güzel yorumlar bizi motive ediyor. Daha fazla sizlere destek sağlamak istiyoruz. O nedenle bugünkü soruları lütfen önce kendiniz çözmeyi deneyin. Takıldığınız yerlerde videoyu ilerletip izleyebilirsiniz. Sorular size faydalı olacağını düşünüyorum. Yine konunun içindeki temel kavramları önemseyen noktalarla hazırladım bu soruları. Bilgi Sarmal yayınlarından çözeceğim bugün. Umarım sizlere faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Haydi gelin sorularımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi A, B ve T gerçel sayılar olmak üzere x artı iki t'nin karesi artı iki a çarpı x artı iki t bu şekilde denkleminin kökleri gerçek olmadığına göre demiş. Şimdi gerçek kök olması demek ne demek? Gerçel kök yoksa deltası sıfırdan küçük demek. Şimdi ufak bir tekrar yapalım. Delta sıfıra eşitse çakışık kök var diyorduk. Delta sıfırdan büyük ise reel iki kök var diyorduk. Şimdi delta dediğimiz ifade neydi? Hemen tekrar edelim. B kare eksi dört A C'ydi arkadaşlar. Şimdi biz burada gördüğümüz gibi x artı iki t'nin karesi, burada da benzer terimler var. Biz değişken değiştirerek biraz daha işi basitleştirebiliriz. Hemen burada x artı iki t dediğimiz ifadeye ben y demeyi tercih ediyorum. Ama sizler başka isimler de verebilirsiniz. Şu şekilde y dediğimde benim ifadem y kare artı iki a y eksi üç b eşittir sıfır şeklinde yeni bir ikinci derece denklem olmuş oldu değişken değiştirdiğimde. Daha sonrasında delta'nın sıfırdan küçük olduğunu bana vermişti. Delta dediğimiz ifade yazıyoruz b kare eksi dört a c'yi. B kare dediğimiz y'nin katsayısı yani iki a'nın karesi dört a kare eksi dört çarpı a dediğimiz y karenin katsayısı burada birdir. bir. C dediğimizde sabit olan eksi üç b'dir. Yani dört a kare artı on iki b'nin biz sıfırdan küçük olduğunu vermişti bakın burada soruda. dört parantezini aldığımda a kare artı üç b'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduktan sonra demek ki bizim bu ifademizi haliyle sıfırdan küçük olacak. Şıklara baktığımızda C şıkkında bizim ifademizi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda n pozitif tam sayı olmak üzere bu şekilde yazılabilirmiş. Şimdi şurada verdiği ifadeyi her zaman bize vermiyor sorularda. O yüzden bu soruda vermiş, şanslıyız. Ancak şu şekilde ifade gördüğümüzde bilin ki bunu bu formatta yazabiliriz. Yani bu ne demek? Bakın bir bölü dört çarpı beş demek bir bölü dört eksi bir bölü beş demektir arkadaşlar. Paydaları eşitlediğimizde ne olmuş oluyor bakın. beş bölü yirmi eksi dört bölü yirmiden bir bölü yirmi oluyor. Yani aslında ilk verilen ifadeyi tekrardan yazmış oluyorum. Yani bu bilgiyi vermiyorlarsa bu bilgiyi lütfen aklınızda tutun. Ben işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi bunu ayıralım. Verilen ifadeyi bakın şurada ayıralım. bir bölü dört eksi bir bölü beş.
bir bölü beş çarpı altıyı nasıl ayırabilirim? bir bölü beş eksi bir bölü altı. bir bölü altı çarpı yediyi bir bölü altı eksi bir bölü yedi. Artı diyorum nokta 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 nereye kadar gideceğiz? N'nin on beş değeri için arkadaşlar. N'ye on beş koyduğumda on beş çarpı on altı oluyor. Yani o zaman burada da ifademiz bir bölü on beş eksi bir bölü on altı şeklinde oluyor gördüğümüz gibi. E dikkatinizi çekerse bir bölü beşler gitti. bir bölü altılar gitti. E bir bölü yediler de gidecek. En sonunda gelecek, bu da gidecek. Bizim ne kaldı? bir bölü dört eksi bir bölü on altı kaldı. Paydayı eşitlediğimizde dört eksi bir bölü on altıdan cevabımız üç bölü on altı olarak bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda arkadaşlar bu tarz sorularda bazen gözünüz korkuyor, kafanız karışabiliyor. Ancak soruların temelini iyi anladığımızda biliyorsunuz ki çözülemeyecek soru yoktur. Şimdi sorumuza bakalım. Bize bir denklem vermiş. Bu denklemin diskriminantı F M'dir demiş. Buna göre F M eşittir sıfır denkleminin diskriminantı. F M eşittir sıfır denkleminin diskriminantı. Şimdi F M dediğimiz ifade bizim bu de ifademizin ikinci derece denklemimizin deltası mıymış? Yani diskriminantı F M'ymiş. Biz hemen diskriminantımızı bulalım. Diskriminant dediğimiz neydi? B kare eksi dört A C'ydi. B kare dediğimiz M eksi üçün karesi. M eksi üçün karesi. Şimdi hemen hocam buradaki eksi ne oldu? Arkadaşlar kareli ifadelerde eksiler gidiyor biliyorsunuz. O yüzden de direkt m eksi üçün karesi olarak yazabiliriz biz bunu. M eksi üçün karesi eksi dört çarpı a'sı x karenin katsayısı bir olduğu için bir çarpı sabitimiz m eksi iki, onu da yazıyorum hemen buraya, m eksi iki. İfadeyi düzenlediğimizde m kare eksi altı m artı dokuz eksi dört m artı sekiz. İşlemleri yaptığımızda m kare eksi on m artı on yediyi bulduk. Şimdi diskriminantı bulduk. Yani bizim F M dediğimiz ifadeyi bulmuş olduk. Bizden ne istiyor bakın? Bunu sıfıra eşitle. Bunu sıfıra eşitle ve bunun diskriminantı kaçtır diyor. Yani bu ifadenin diskriminantını soruyor. E tekrar ne yapacağım o zaman? Yine b kare eksi dört A C yapacağım arkadaşlar. B kare dediğimiz ifade bu sefer eksi onun karesi yüz eksi dört çarpı A dediğimiz ifade m karenin katsayısı bir çarpı sabit dediğimiz on yedi arkadaşlar. Şimdi devam ettiğimizde yüz eksi on yedi çarpı dört dediğimizde altmış sekiz oluyor arkadaşlar. Yani cevabımız otuz iki. Güzel bir kavram sorusuyla beraberiz arkadaşlar. X ve Y birer rakamdır. Şimdi bak bu soruları ben önemsiyorum gençler. Çünkü bu sorular hepimizin yapabileceği tarzda bir sorular. Yeter ki ufak triklere dikkat edelim. Bilgimizden emin olalım ve panik yapmayalım. Şimdi on üzeri on iki eksi x ve on üzeri on eksi y sayılarının rakamlarının sayı değerleri toplamı sırasıyla yüz beş ve seksen sekizdir. Buna göre x çarpı y kaçtır? Şimdi on üzeri on iki Kaç basamaklı bir sayıdır? Şöyle düşünelim. onun karesi dediğimizde bakın yüz. Yani ikinci kuvveti onun üç basamaklı bir sayı oluyor. E onun üçüncü kuvveti dediğimizde bakın şöyle ne oluyor? bin. Yani üç, onun üçüncü kuvveti dört basamaklı bir sayı oluyor. Demek ki on üzeri on iki dediğimiz ifade on üç basamaklı bir sayı. Yani böyle yazdığımızda nokta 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 şöyle geldiğinde burası on üç basamaklı bir sayı olacak. Bundan biz x çıkarmışız. Şimdi x'i çıkardığımızda bu basamak ne olacak? on eksi x olacak arkadaşlar. Daha sonrasında yanına ne gelecek? dokuz, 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 dokuz diye devam edecek. Peki burada kaç tane dokuz olacak? Şimdi bizim sayımız on üç basamaklıydı. X'i çıkardığımızda bir basamak çıkardığımızda on iki basamak kalacak tamamında. Bir basamak da burada. Demek ki burası bakın on bir basamak olacak. on bir basamağı dokuz ile çarptığımda dokuz çarpı on birden doksan dokuz olacak. E bir de on artı x'im var, bunu da yazdığımda. Bunun toplamı yüz beş olacakmış arkadaşlar. Düzenlediğimizde yüz dokuz eksi x'imiz yüz beş ise x dediğimiz ifade dört olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra zaten diğer sayıyı da buna göre yapacağız. on üzeri on dediği ifade nedir? on bir basamaklıdır. Yani böyle yazdığımızda bir, sıfır, sıfır, sıfır nokta sıfır, sıfır, sıfır burası kaç basamak dedik? on bir basamak dedik. Bu on bir basamaktan y ifadesini çıkardığımızda ne olacak? on eksi y olacak. Yanına dokuz, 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 dokuz diye gelecek. Peki on bir basamaktan bir basamak çıkardık, on basamak kaldı. on basamağın bir tanesi burada. Demek ki buraya dokuz basamak kalacak. dokuz basamağı da dokuz ile çarptığımda seksen bir. Bir de on eksi y'yi koyacağız. Topladığımızda ne olması vermiş bize? seksen sekiz. doksan bir eksi y'nin seksen sekiz olması için y değerimizin ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor arkadaşlar. Bizden zaten x çarpı y'yi istediği için cevabımız on iki. Evet, bu sorumuzda genelde kitaplarda karşımıza çıkar bu sorular arkadaşlar. ÖSYM'de benzerlerini sorduğu oldu. Bize bir denklem verip bunun köklerini x bir ve x iki şeklinde verip genelde x bir ve x ikiye bağlı ifadeler soruyor bize. Bunda da bu denklemin kökleri arasında m'ye bağlı olmayan, yani biz aslında neymiş? Bakın soru kökünü iyi anlayalım dediğimiz nokta burası. M'ye bağlı olmayan demek ne demek? M'yi istemiyoruz demek. Peki şimdi kökleri verdiğine göre biz köklerle ilgili ne biliyoruz arkadaşlar genel olarak? x bir artı x iki. Neydi x bir artı x iki? Eksi b bölü a ifadesi. Yani eksi b bölü a dediğimiz üç m eksi bir bölü a dediğimiz kavram m değeri. Diğer türlü ne biliyoruz? x bir çarpı x ikiyi bulmayı biliyoruz. O da neydi? C bölü a'ydı. C dediğimiz ifade burada m artı iki. A dediğimiz ifade de m.
Şimdi bakın baktığımızda hep kökler toplamı kökler çarpımı biçiminde vermiş. E bizim burada da kökler toplamını bulduk. Kökler çarpımını bulduk. E M'yi nasıl yok ederim diye düşünmek istiyorum. Bakın M'ye bağlı olmayan bağıntıyı başta ne demiştik? Demek ki M'yi yok etmemiz gerekiyor. Peki taraf tarafa çarpsam bakın bu iki ifadeyi şununla şunu şununla şunu taraf tarafa çarpsam e, M kareler gelecek. Hocam paydalar eşit. Gördüğümüz gibi paydalar eşit. Taraf tarafa toplasam ne oluyor? dört M artı bir oluyor. Aslında şurası eksi iki olsaydı çok güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Birbirini götürürdü. M'ler de bu sefer birbirini götürdü. Hocam şunu yapabilir miyiz? Yapacağız bakın şimdi. Bir ifade eşitliği bu tarafını iki ile çarpıp bu tarafını da iki ile çarptığımda değişen hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İfadede değişen hiçbir kavram olmayacak. O yüzden de şuraya çekelim. Şöyle yazabilirim. iki çarpı x bir artı x iki eşittir iki çarpı üç m eksi bir bölü m. Alt tarafa da yazdığımda x bir çarpı x iki ifademizde m artı iki bölü m olarak yazdık. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakınız şunu hemen bir dağıtayım. Ne oldu burası arkadaşlar? altı m eksi iki bölü m. E şimdi maviyle boyadığım şu iki ifadeyi bir taraf tarafa topladığımızda ne gelecek bakın. altı m eksi iki artı m artı iki bölü m. E bakın eksi iki ile artı ikiyi götürmüş oldum. Yani ifade yedi m bölü m'den bakın burada m'ler de gitmiş oldu. İşte bahsettiğim tam olarak bu. Önce soru kökünü iyi anlar isek bizden istediğine gitmek için daha doğru düşünebiliriz. Buraya dikkat edin lütfen. E bunu yaptıktan sonra zaten aslında soru bitmiş oluyor. Şöyle geldiğimizde iki tane x bir artı x iki artı x bir çarpı x iki eşittir yedi dediğimizde şıklara baktığımızda arkadaşlar C şıkkı zaten bunu veriyor.